Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl YouTube profil fotoğrafı konulur onu göstereceğiz. Daha önce bir video çekmiştim. Fark ettim ki videoyu yanlış çekmişim. O yüzden bunun o videoyu sildim ve yeni videosunu çekiyorum. Evet arkadaşlar, ilk önce hemen Google'a giriyoruz. Buraya Google Plus yazıyoruz. Yani Google Plus yazılışı Google Plus. Bunu aratıyoruz. En üstte çıkana tıklıyoruz. Arkadaşlar bu benim başka bir hesabım. Ben bu hesaptan göstereceğim. Şu profil resminin olduğu yere tıklıyoruz. Profil resminin üstüne. Bakın değiştir kısmı var. Oradan değiştire basıyoruz. Bakın fotoğraf yüklemedeyiz şu an. Şimdi burada bilgisayardan bir fotoğraf seçin basıyorsunuz. Buradan belgelere tıklıyorsunuz. Bakın belgelerden seçiyorsunuz fotoğrafı. Örneğin bunu şimdi şuradaki fotoğraf yapacağım. Seç, seçtim onu ben şimdi. Bakın bunu böyle ayarlamanız gerekiyor. Sonra bunu ayarladıktan sonra profil fotoğrafı yap diye bir düğme var. Ona basıyorsunuz. Bakın şimdi oldu. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.